Evet, kıymetli Silivri hemşehrilerim, insan başkalarıyla dayanışmak ve yaşam yükünü birlikte omuzlamak için yaşar. Böyle bakıyorum. Ben özellikle eşitliğe değil adalete inanıyorum. Annelerin feryatlarını duyuyoruz. Çocuklarımızın yoksulluktan dolayı okula gitmediklerini, ailelerinin yükünü paylaşmak adına okulu terk edip çalışmak zorunda olduklarını duyuyorum. Beslenme saati geldiğinde su içerek açlığını bastıran çocukları biliyorum. Özellikle hayalinin ne olduğu sorulduğunda mutfaklarında daha fazla yiyecek olmasını isteyen çocuklarımız var. Hiçbir çocuğumuzun kaderi açlıkla, yoksullukla sınanmamalıdır. Kahvaltı desteğimiz çocuklara bir lütuf değil, bir haktır. Tespit ettiğimiz 35 mahallemizdeki ihtiyaç sahibi ailemizin evlatlarına ulaştık. Ve Silivri'mizdeki yaklaşık 1500'e yakın çocuğumuza kahvaltı desteği projemizi yarından itibaren hayata geçiriyoruz. İlkokul 1, 2, 3 ve 4. sınıftaki çocuklarımıza teslim edeceğiz. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Emeği geçenleri de kutluyorum.